Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiçeklerimin böceklerini nasıl yok edeceğimi videosunu paylaşacağım. Bundan 2 ay kadar önce bir lokantadan almış olduğum çiçek vardı. Onu bu yoğurt bakırının içerisine dikmiştim. Aşağı yukarı bunu dikeli 1,5 ay kadar oldu. Bu çok güzel açan, bunun bir ton açığında turuncu renkli bir kalonşa çiçeğiydi. Arkadaşım birkaç tane dal vermişti. Onları buraya diktim. Devamlı takip ediyordum. Çiçeklerimde böyle tozlanma halinde gördüm. Sonra yakından baktığımda şöyle yapraklarının altında da pamukçuk gibi oluşmuş bölgeler var. Şuradan görüyorsunuz. Bu canlı arkadaşlar. Çiçeğimi komple sarmış. Erken farkına vardım. Değilse başka bütün çiçeklerime de yayılacakmış. Bir taraftan çiçeğim tutmasına rağmen bir taraftan da kurumaya başlamış. Eğer böceği temizlemezsek bu çiçeği kesinlikle kurutur ve yok eder. Allah'tan başka çiçeklerime sarmamış. Çok da güzel. Başka çiçeklerimi de buradan size yakından göstermek istiyorum. Bugünlerde rahatsızlığımdan dolayı çok ilgilenemiyorum. Onun için biraz çiçeklerimde sararmalar falan oldu. İnşallah ilgi arttıkça zamanla daha güzel olurlar. Yıllar önce biz memleketimizde tütün yapardık. Bizim tütünlerimizde de böcek olurdu. O böcekleri babam ay ağacı toplar, çiçeklerinin kaynatılmış suyunu verirdi ve o böcek öldürmesine çok etkiliydi. Ben de sizinle beraber o tarifi yapacağım. Parkta yürüyüş yaparken bu zakkum ağaçlarını gördüm ve onların çiçeklerinden topladım. Burada 3 çeşit zakkum çiçeği var. Bunların içerisindeki zehirler böcekleri öldürüyor. Babam bu çiçekleri yapraklarından koyardı içerisine. Kaynatırdı ve onu tütünlerimize verirdi. Gerçekten de böcekleri öldürmede etkili olurdu. Benim bu çiçeğimi un bitleri sarmışlar. Şuradan da yakından göstermek istiyorum. Her tarafına yerleşmişler. Hatta şöyle uzattığım zaman da kurtçuklar var içerisinde arkadaşlar. Koza oluşturmuş. Yapış yapış da. İnşallah başka çiçeklerime geçmemiştir. Onları da görmedim. Sadece bunda gördüm. Ve çiçek de kuruma yönüne doğru gitmiş. Büyümekten vazgeçmiş arkadaşlar. Çünkü böcek en hassas taze bölgelerine kadar ulaşmış. Bu çiçeklerimi kaynatmak için 2 bardak kadar su hazırladım. Suyumu kaynamaya bıraktım. Çiçeklerimin de etrafındaki ölü yaprakları topluyorum. Eğer koyduğum ilaç görmezse altında da böcekler olabilir. Bunun için saksımın toprağını da iyi temizliyorum. Üzerlerindeki ölü yaprakları da alıyorum.
Ben bunu arkadaşlar elimle temizlemeyi düşündüm. Böcek o kadar çok çoğalmış ki inanın elle temizlemeyle bitecek hali yok. Çiçeğimi tümden kaybetmektense bu tarifimi hem denemek hem de sizlerle paylaşmak istedim. Suyum kaynamaya başladı. Şimdi bunun içerisine çiçekleri ve yaprakları atıyorum. Zakkum ağacının hem çiçeklerinde ve hem yapraklarında zehir var. Bunlar ilaç yapımında kullanılıyor. Onun için kesinlikle bunu evimize çiçek niyetine sokmuyoruz. Sadece böyle böcek öldürmelerde tıbbi amaçlarla kullanılıyor. Biraz daha etkili olması için bunlardan biraz daha koyuyorum arkadaşlar. Bütün zehirlerini suyuna salması için kaynatacağım. 20 dakikadır kaynıyor. Şimdi bunun ocağını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Elimde şöyle sprey şişesi var. Bunun içini iyi yıkadıktan sonra bu suyu bu şişemin içerisine boşaltacağım. Adaçayı renginde renk almış. Arkadaşlar bu çiçeğimi ilaçladıktan sonra öbür çiçeklerimden ayıracağım. Çünkü öbür çiçeklerimde henüz daha o un biti böceğini görmedim. Onları da ilaçlayacağım. Bu ilaçlamayı yaparken eldiven giyebilirsiniz. Yoksa da ellerimizi bol sabunlu suyla yıkayacağız. Çiçeğimin her tarafına toprağını ve çiçeğini ıslatacak şekilde sudan sıkıyorum. Arkadaşlar şöyle yürüyen sinekler de gördüm. Bakın arkadaşlar, anında sineğin hareketi durdu. İnşallah siz de fark etmişsinizdir. Şu yapraklarının altında da yumurtaları da olabilir. Topraklarında da olabilir. Şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Çiçeklerime bu böcek nasıl geldi onu anlayamadım. Acaba daha önceki verilen fidesinde mi vardı? Onu bilmiyorum. Toprağına da sıkacağım arkadaşlar. İlaçlama işlemi bittikten sonra bu çiçeğimi artık öbür çiçeklerimden ayıracağım. Bu çiçeklerimi de yapacağım. Arkadaşlar hem şu yaprak altlarına, gövdelerine, en çok şu çiçek tepelerinde oluyor. Kıvrım noktalarında oluyor.
Bakıyorum arkadaşlar, bu çiçeğim de çok güzel ama hiç görmedim bunlarda. Herhalde sadece onda var. 3-4 gün arayla bu yapmış olduğum zakkum suyunu çiçeğime vereceğim. Bunu en az 3 defa devam edeceğim. 10-15 günlük süre içerisinde bu çiçeğimde un bitlerini tekrar görürsem zirai ilaç yapacağım. Ben doğaldan daha yana olduğum için bunu sizinle paylaşmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur ve videomu da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.